Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Big Bass Splash'tayız, Namı değer Texas Hasan'dayız. Oltaları kaptık geldik, kovalarımızı doldurmaya, kasamızı katlamaya. Haydi bakalım rastgele oltalarımızdan ses gele balıkçı Hasan. Umarım çok fazla bekletmeden balıkların skaterlarını atar. Spin'e girer, güzel bir ödeme alır, çeker gideriz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek oynadığımız Balıkçı Hasan'dayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Elinin betinden başladı oyunumuz. Hadi bakalım şöyle altmış iki buçuk yaptık. Şöyle hızlı bir spin girişi yapar mıyız? ikiyi gördük, üçü atmadı. Umarım çok fazla bekletmeden balıkların skaterlarını atar. Şöyle yetmiş beş. Anca spini boş yaptıktan sonra artık gelmen lazım Hasan. Bakalım şöyle yüz T L'nin betinden ilk spin heyecanını yaşatır mı? ikiyi gördük. Atar mısın bir balık daha? Yine iki de bıraktı. Oldukça boş yaptım be Hasan. Artık gelmen lazım. Hadi be, ucunda kaldı. Umarım bu kez gelir. Yine iki balık. Şu güzel ara ödeme arkası bir de balıkların skaterlarını atar mı? Altın balığa bakar mısın? yedi yüz elli binlik altın balık var. Hadi bakalım yüz ellinin betinden beklenen balıklar, skaterlar geldi. Umarım az önce gördüğümüz altın balığı şöyle güzel bonuslar arkası bir de spin'e girer yakalarız. İlk elden botu çekti. Genelde bonusları vermeyince güzel ödeme vermiyor ama balıkçı Hasan bu hiç belli olmaz. Haydi bakalım Hasan. Şimdi gelsin bakalım o güzel Hasanlar. Kasamızı oldukça eritti.
Çalıştırır mı şöyle kancalarını, Hasanlarını? Harika bir ödeme daha kaçtı. İki spin boş. Üçüncü spin boş. Mükemmel ödemeler kaçıyor. Bir müdahale üç yüz T L'lik bir ödemeyle geldi. üç binlik balıklar kaçtı. üç yüz, üç, üç yüz T L ile geldi. Hadi bakalım bu kez güzel bir ödeme. Şurada önce bir kasamızı toparlayalım. dört bin elli. İki Hasan da atar çarpı ikiye götürür bizi. Yine mükemmel bir ödeme kaçtı. Bir müdahale yakaladık. Üçüncü Hasan'ı da yakaladık. Umarım kalan spinlerde bir Hasan atar çarpı ikiye götürür bizi. Hadi be aslan parçası. Yine bir müdahale yakaladık. Hem de güzel bir ödemeyle yakaladık. Çarpı iki garanti. Bir de şöyle son spinde çarpı ikiye yatırım yapar mıyız? Atmadı. yedi bin beş yüz otuz liralık bir ödemeyi kasamıza çektik. Kasamızı toparladık hemen hemen. Hadi bakalım şimdi ne gelirse iki ile çarpacak. Umarım buradan güzel bir ödeme alırız. Kafadan harika bir ödeme kaçtı. Bir müdahale yok. altıda dört. Altın balıkları kaçıyor. Hasanlar kaçıyor. Yapma Hasan. dörtte dört yapar mı? Gel bakalım artık şöyle güzel ödemelerle gel. Hadi bakalım ilk Hasan harika bir ödemeyle geldi. Çok gecikti ama geldi. Umarım kalan spinleri boş yapmaz. dokuz bin yüz elli. Hadi be Hasan. Çarpı üçe götürmeyeceksin, anladık. Güzel ödemelerle gelir misin? Son spin maalesef yakalayamadık. on altı bin altı yüz seksen. Kasamızı toparladık. Şöyle çıtır da bir artıya aldık. Bakalım bir kez daha hızlı bir spin girişi yapar mıyız aynı betten? Dostlarım sizlerden ricam hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Bakalım şu güzel betten bir kez daha karımızı eritmeden spin'e alacak mı bizi? Yine hemen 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 başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Umarım çok fazla boş yapmadan bir kez daha gelir. Nerede senin o güzel ara ödemelerin, nerede Hasan? Bir de şu güzel betten girelim. Abi yine altın balıklara bakar mısın? Artık şu spin'i alsan da şu altın balığı bir yakalasak be Hasan.
Umarım gelir. Hadi be aslanım, bu kez olsun. Şu güzel betten de girelim, girdik. iki yüzün betinden girdik. Karımızı eritti. Ana kasadan yemeye başlamışken güzel bir betten girdik. Hadi bakalım, bir de güzel bonus yakaladık. Var mı şöyle güzel bir bonus daha? Harikasın Hasan. Level iki artı iki free spin. Daha fazla Hasan. Hadi bakalım, botu çekti. Bakalım beklediğimiz istediğimiz ödemeler gelecek mi? on iki free spin çarpı iki ile başlıyoruz. Kafadan atma Hasan. Kafadan atma. Hadi bakalım, güzel. Güzel bir ödeme kaçtı ama olsun. Şimdi dök. Dur bakalım. dört yüz T L nedir lan? iki yüz T L'nin betinden girdik. dört yüz T L nedir? Hadi bakalım olsun. Gelsin de nasıl gelirse gelsin. İkinci Hasan da geldi. Yine dört yüz T L'lerle geliyor. Şöyle çarpı üç çarpı onlara gider miyiz? Güzel ödemelerle gel Hasan. İşte şuralara atacaksın. üç binlik, dört binlik, beş binlik balıklara gel. Bir müdahale yok. beşte iki daha atar mı? Altın balıkları yine kaçıyor. dörtte iki. Boş yapıyorsun Hasan, boş. Bir müdahale yine yok. Hani kanca olta yok mu? ikide iki. Hadi bakalım, güzel bir ödemeyle geldi. İşimiz bir Hasan'a kaldı. sekiz bin toplamda ne verdi? on üç K. Harikasın Hasan. Hadi bakalım, bir Hasan daha çarpı üçe de götür bizi. Son spin heyecanlandırır mı? Hadi aslan parçası. Bir Hasan daha at lan, bir Hasan daha at be. Atmadı abi, atmadı. Dostlar, güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Çok uzatmanın anlamı yok. Şöyle on K'lık güzel bir ödemeyi kasamıza çektikten sonra çok uzatmanın anlamı yok dedik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.